Evet, şimdi de karşılaştırma operatörlerini inceleyelim. Karşılaştırma operatörleri iki sayısal değer arasında büyüklük, küçüklük, eşitlik durumuna göre karşılaştırma yapan ve sonuç dönen operatörlerdir. Ayrıyetten karşılaştırma operatörlerinde metinsel ifadelerde de eşitlik durumunu kontrol edebiliyoruz. Onu da ilgili başlık altında değerlendireceğiz. Şimdi arkadaşlar konuya devam edersek. Karşılaştırma operatörlerimiz ekranda görüldüğü üzere bunlardır. İki sayı arasında biri diğerinden küçükse, büyükse, küçük eşitse, büyük eşitse yahut eşitse operatörlerimiz bunlar olacaktır. Hatta bunların yanına ne olduklarını yazalım. Küçüklük operatörü soldaki ifade sağdakinden küçük mü sorusunu sormamızı sağlar. Büyüklük operatörü soldaki sağdakinden büyük mü? Soldaki sağdakinden küçük veya eşitlik diyelim. Soldaki sağdakinden büyük veya eşitlik. Şöyle şuraya da veya diyelim. Arkadaşlar bu ise eşitlik. Bakın C# programlama dilinde şununla şunun arasında fark vardır. Bu assign atama operatörüyken yeri gelecek referans etme operatörü de olacak. Bu ise arkadaşlar eşitlik operatörü. Tamam? Yani karşılaştırma operatörü olarak kullanılıyor. Adamlar demiş ki ya tek eşitleri biz assign'da kullandık. Eşitlik durumunu neyle ifade edelim demişler. Ve demişler ki ulan iki tane eşitleri kullanalım yan yana. Tamam? Şimdi arkadaşlar karşılaştırma operatörleri bu şekildedir. Karşılaştırma operatörlerinin geriye dönüş türlerinin davranışlarının nasıl olduğunu bir sonraki videoda inceleyeceğiz.